Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mine. Bu da kedim Maris. Maris ve ben oyun oynamayı çok severiz. Hatta her hafta sonu anne ve babamla birlikte parka gideriz. Parkta en sevdiğim oyun anne, babam ve Maris'le birlikte tahterevalli'de oynamaktadır. Aa, tahterevalli demişken çok ilginç bilgiler öğrendim. Siz de öğrenmek ister misiniz? Tahterevalli çok eski zamanlardan beri varmış. Türkiye'nin dört bir yerinde aileler çocuklarıyla birlikte tahtadan tahterevalli yaparlar ve hep birlikte oynarlarmış. Tahterevalli'nin her yörede çüş gelir küş, çöğüngeç, tahterevan gibi farklı adları varmış. Komik değil mi? Sırayla yukarı ve aşağı taraftaki oyuncular mani adında cümleler söyleyerek karşılıklı atışır, yorulup bırakan kaybedermiş. Zamanla tahterevalli değişmiş ve ta bizim oynadığımız parklara kadar gelmiş. Ne güzel değil mi? Şimdi ben ailemle birlikte tahterevalli'de oynamaya gidiyorum. Siz de oynamak ister misiniz?
Tahterevalli 49 50, bir aşağı bir yukarı, bir yukarı bir aşağı. Hafif olan yukarıda, ağır olan aşağıda. Tahterevalli, tahta terazi, kim ağır kim hafif belli.